Selamlar. Selamlar. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Netflix'te daha önce izlemiş olduğum Selam arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz tekrardan. Bugün daha önce Netflix'te izlediğim 10 tane ve çok beğendiğim 10 tane diziyi sizinle paylaşacağım. Bu diziler genel olarak suç, dram tarzı, gerilim tarzı ve genelde böyle ya gerçek bir yaşanmış hikaye ya da kitaptan uyarlanmış filmler olduğunu fark ettim bunları analiz ederken. Yani ben sanırım bu tarz şeylerden daha çok hoşlanıyorum. Böyle fantastik kurgu falan çok fazla sevmiyorum. Bunu zaten farkındaydım yani. O yüzden seçtiğim diziler de böyle diziler oldu. Önereceğim çoğu dizi de bu arada çok böyle popüler diziler değil. Gerçekten az bilindiklerini düşündüğüm, etrafımda çoğu insanın izlemediğini söylediği diziler. Daha ilk saniyeden ne kadar konuştum ya. Evet, hemen ilk diziden başlamak istiyorum. İlk bahsedeceğim dizi Bataklık diye bir İsveç yapımı mini dizi. 6 bölümden oluşuyor. Ve bir gençlik dizisi diyebiliriz buna. Şimdi bu dizide bir lisede yaşanan trajik bir olay sonucu iki çılgın sevgilinin diyeyim başına gelenleri ve onların cinayetle suçlanmasıyla ilgili bir dizi. <laughs> Spoiler vermeden diziden bahsetmek çok zor bu arada ama yani bunları zaten konusunu okurken de görebileceğiniz şeyler. Bu dizide en çok sevdiğim şey böyle verilmek istenen psikolojiyi, yani o an karakterlerin yaşadığını çok iyi yansıtabiliyor olmaları. Ve başrolü de gerçekten çok beğendim yani oyunculuk olarak, hani bilmiyorum, bence çok yakışmış o kız o role. Dizinin içerisinde mahkeme sahneleri var ve ben böyle mahkeme sahnelerinde geçen dizi ya da filmlere gerçekten bayılıyorum. Genelde çok güzel oluyor. O çapraz sorgular, böyle onun sıkıştırması, bunun sıkıştırması falan. Gerçekten heyecanlı oluyor. Bir de dizinin şöyle bir özelliği var. İlk başta son sahneyi gösterip sonradan geçmişe giden bir dizi ve ben yine bu tarz dizileri de çok seviyorum. Bu tarz dizi ya da filmleri çok seviyorum. İlk başta olayın sonunu gösterip daha sonra içerisine girdiğinde bence insanda ister istemez merak uyandırıyor ve diziye devam etmek istiyorsunuz. Her neyse, tamam. <laughs> Bu diziye hayranlığımı dile getirdikten sonra ikinci dizime geçiyorum. İkincisi BİOHACKERS. Bunu belki görmüşsünüzdür yeni çıkan diziler arasında ve benim bunu seçmemin sebeplerinden bir tanesi de Zaten gerçi bundan hiç bahsetmedim tabii ki ama moleküler biyoloji ve genetik okuyorum ve bu yüzden de birazcık benim bölümümle, hatta direkt benim bölümümle alakalı bir diziydi. O yüzden başladım zaten. Sonrasında evet yani mükemmel, inanılmaz iyi, çok mantıklı bir dizi diyemem. Yani benim genetik açısından baktığımda mantıklı bulmadığım şeyler vardı. Yani böyle bir şeyi bir anda 5 saniyede laboratuvarda gerçekleştiriyorlar falan. Ama bu tabii ki dizi olduğu için yani inanılmaz gerçekçi olacak değil. Hani bu kadar da olabilir <laughs> yani. Hani dizi olduğu için onu uyarlamış olmaları normal. Onun dışında bu dizi Alman yapımı bir dizi. Üniversiteye giden bir kız var. Onun garip ev arkadaşları ve işte okul hocası ve onun asistanıyla arasında geçen böyle yine kısa bir sezonluk bir dizi. Ama yine de öneririm. Evet, üçüncü dizimize geçiyoruz. Evet. Üçüncü dizim ORPHANBLACK. Evet, bu dizi beni gerçekten uzun bir süre böyle çok uzun bir dizi zaten bu arada. 5 sezon yani. Böyle uzun diziler sizi içine alır ve sürekli günlük hayatta da böyle onu izlemiyorken bile diziyi düşünürsünüz ya. Bence ORPHANBLACK öyle bir dizi. Yani benim için öyle bir etkisi olmuştu en azından. Bir baş karakterimiz var ama burada aynı karakter belki 10-11 tane farklı kişiyi oynuyor dizinin içerisinde. Ama oyunculuğu gerçekten mükemmel bir kadın. Yani o kadar iyi ki hiçbirinde de böyle of yani bunun aynı oldukları belli falan diyemiyorsunuz. Bu dizinin de konusu şöyle. Yine aslında birazcık genetik içerikli ama bence artık genetik yani günümüzün en önemli konularından biri olduğu için çoğu şey de buna yönelik çıkıyor. Diziler, filmler, kitaplar vesaire vesaire. Evet, bu dizinin de şöyle bir konusu var. Başroldeki ablamız bir gün metroda kendine inanılmaz benzeyen bir kadın görüyor ve kadın gözünün önünde intihar ediyor. Daha sonrasında tabii düşünün yani sizin aynınız olan bir insan yanınızda intihar ediyor falan. Yani nasıl olduğunu ve onun kim olduğunu merak edersiniz. Kadının bunun üzerine düşmesi ve araştırmalar yapması sonucu karşısına çıkan olaylar ve ne olduğuna dair inanılmaz kaos bir olay örgüsü başlıyor. Sonunu güzel bitirdiler. Sonu güzel bittiği için bence dizi de gayet güzel olarak kabul edilebilir yani. Kesinlikle tavsiye ederim. Vaktiniz varsa tabii, çok uzun bir dizi çünkü. Evet, dördüncü dizime geliyoruz. Böyle En sevdiğim türlerden yine gençlik ve entrika. Evet, gerçekten entrika ve gençlik dizileri bence çoğumuz seviyoruz yani. Belki erkekler o kadar sevmiyor olabilir ama olabilir. Bu dizi de İtalyan yapımı bir dizi. Bu dizi de yine gençlik dizisi ve dediğim gibi lise yıllarında falan geçiyor. Demedim böyle bir şey. Evet, bu dizi de lise yıllarında geçiyor ve böyle zengin ailelerin olduğu bir lise düşünün. O lisede o zengin hayattan sıkılmış, artık başka arayışlarda, başka heyecanlarda olan iki tane genç yakın arkadaş kızın hikayelerini anlatıyor. Başına gelenleri ve nasıl yaşadıklarını anlatıyor diyebilirim. Tatlı bir dizi. Zaten 2 sezon sanırım. Yine böyle kısa ve sıkılmadan bitirebileceğiniz. Hatta ben Baby'nin devamının gelmesini istiyorum. Yani çıkarsa kesinlikle devam ederim. Böyle bittiğinde falan üzülmüştüm yani. Bu kadar kısa olmasaydı keşke diye. 5. diziye geldik. Bu diziyi anlatamam, bitirmedim çünkü. 5. dizimize geldik. Aman tanrım. Yine çok etkilendiğim ve çok beğendiğim bir dizi. VERSACE. Evet, Versace'yi zaten markalardan bilenleriniz bilir. Aynen tam da o bildiğimiz marka olan Versace'nin sahibinin, bu adamın öldürülme hikayesinde onu öldüren kişinin, yani bu kişi de bir seri katil ve onun dışında 5 kişiyi daha öldürmüş. O kişinin yer yer geçmişine giderek, çocukluğuna giderek, yer yer o zamandaki hikayesini ve psikolojisini anlatan bir dizi. Ben inanılmaz beğendim. Dizinin geçtiği yerleri ve mekanları çok beğendim. Dizinin akışını çok beğendim. Böyle sürekli yemek yerken aşırı heyecanla izlediğim ve hani wow dediğim bir şeydi. Yani aslında böyle çok iyi prodüksiyon, iyi para harcanmış ve böyle daha nasıl desem bir tık daha zengin, elit insanların gösterildiği dizileri galiba daha fazla seviyorum. Çünkü bu her zaman hayatımızda görebildiğimiz şeyler değil sonuçta. Hani hep bu kadar lüks görmüyoruz. Ne kadar görüyoruz onu da bilemeyeceğim. Neyse. O yüzden bunu bana dizide izletmeleri benim hoşuma gidiyor ve bu tarz dizileri seviyorum. Bu dizide de yine işte böyle lüksün, zaten o markanın direkt lüksü, işte daha sonra yaşanılan, çekilen mekanlardaki lüks böyle ne bileyim bence güzel yani. Bu arada Versace'de başroldeki karakterin o böyle psycho, psikopat, seksi tavırlarından da bahsetmeden geçemeyeceğim. Adam gay bu arada yani dizide. Gerçeğini bilmiyorum, araştırmadım ama bence çok tatlış.
Yani ama bence böyle tarzı, giyinişi falan gerçekten çok iyi. Hani tabii bu kadar beklentilerinizi yükseltiyorum. Bilmiyorum, izleyip sonra beğenmezsiniz falan ama çok kötüymüş diyebilirsiniz de yani. Tamamen zevk meselesi sonuçta. Ama ben size söylüyorum nasıl dizilerden hoşlandığımı. Yani eğer siz de böyle şeylerden hoşlanıyorsanız izleyebilirsiniz diyorum. Okey, devam ediyorum. <laughs> Bir sonraki dizimize geldik. Bu dizi WHATİF. Yine biraz gerilim, biraz dram içeren bir Amerikan dizisi. Bu da yine bir sezon sadece. Şimdi bu dizide <laughs> nasıl spoiler vermem, nasıl spoiler vermem. Ama zaten sanırım bunlar tanıtımlarında da yazıyor diye biraz daha rahat bir şekilde söylüyorum. Evet, bu dizide bir bilim kadınımız gayet kararlı ve inanılmaz azimli bir şekilde tıbbi projesi için çözüm yolu ararken o ve kocasını inanılmaz zorlayacak, arasındaki güveni sarsıp belki de yerle bir edecek bir teklifle karşılaşıyorlar. Ama bu teklifi kabul ederlerse kadının projesi onaylanacak ve hayata geçmesi için bir fırsat olacak. Bunun ikileminde kaldıkları ve bunun üzerine gelişen olaylarla zengin bir kadının kocasını bir geceliğine, arkadaşlar birazcık spoiler geliyor. Zengin bir iş kadınının bu bilim kadınının kocasını bir geceliğine, sadece bir geceliğine istediği her şeyi yapabilecek şekilde yanında tutması ve bu şartla da kadının projesinin başlatılmasıyla ilgili bir dizi. Yani bu dizide şunu yaşıyorsunuz. Acaba ben olsaydım ne yapardım? Yani bunu kabul eder miydim? Hangisi ne kadar önemli gelirdi ya da bu nasıl sonuçlanırdı? Yani düşünsenize, inanılmaz güven gerektiren bir şey. Her neyse, kaçıncı diziye geldik bilmiyorum. Karıştırdım. O yüzden sayı <laughs> vermiyorum. Şimdiki dizim NARCOS arkadaşlar. Belki bunu bilenleriniz vardır. NARCOS. Yani evet, Pablo Escobar'ın o müthiş hayatını, müthiş zenginliğini, nasıl bir uyuşturucu karteli olduğunu anlatan ve gerçekten mükemmel oyuncular barındıran, mükemmel oyunculuklar ve güzel sahneleri olduğunu düşündüğüm ve yine gerçekten uyarlanma olduğu için çok severek izlediğim, yani çünkü uydurma bir şey yok, gerçek. Yani tabii birebir gerçek değil ama anladınız işte ne demek istediğimi.
Ama bir o kadar da yani sonucunda üzülsek mi üzülmesek mi be falan dediğimiz bir dizi. Bir sonraki dizim UNORTHODOKS. Bu birazcık böyle toplumsal olaylara da gönderme yapan sosyal konulu drama dizisiymiş. <laughs> Evet, ben de bunu demek istemiştim. Sosyal konulu bir drama dizisi. Bu dizi ilk başta New York'ta başlıyordu. Yani orada büyümüş, yaşamış, Yahudi kurallarına göre eğitilmiş ve buna göre evlendirilmiş, yani evlendirilmek istenen bir kızın Amerika'dan kaçıp tüm o baskıdan, aslında o dini kurallara rağmen korkmadan Almanya'ya gidip kendi başına bir şeyler yapmak istemesi, kızın yaşadığı psikoloji ve ona hissettirilen o baskının, o dinin ona hissettirdiği o psikoloji konu alınmış ve çok güzel işlenmiş. Bence böyle şeylerden hoşlanan, bunları izlemeyi seven bir insansanız ve hatta seven bir insan değilseniz bile yine zaten bir sezonluk bir dizi. En azından bir gününüzü böyle bir insanın neler hissedebileceğini anlayarak, aslında nasıl kötü bir duygu olduğunu izleyip görerek belki empati kurarsınız. Evet, geldim son dizime. Böyle tatlış minnoş, işte ya aslında tatlış minnoş diyorum bu arada ama dizinin içinde adam öldürme mi dersin, entrikalar, hırsızlıklar, onlar bunlar falan mı dersin, hepsi var. 3 tane başrol kadından oluşan, bunlar çok yakın arkadaşlar ve 2 tanesi kardeş zaten. Ve bunların paraya olan ihtiyacından dolayı bin bir türlü yola başvurdukları, işte onu mu yapsak, bunu mu yapsak, hangi yasa dışı olayın içerisinde bulunsak falan diye başlayıp daha sonra iyice hayat biçimi, hayat tarzları haline gelen bu durumdan ve başlarını açtığı olaylardan çıkan komedi türü bir dizi diyebiliriz. Ben gerçekten seviyordum ve gülüyordum da yani. Bence diyaloglar falan gayet eğlenceli. Ve birazcık burada şey de var işte siz kadınsınız. <laughs> Yani bunu başaramazsınız falan modu. Ama bence çok eğlenceli. Böyle çok tatlış bir diziyle de bitirmek istedim. Dizinin adını söyledim mi? Söylemedim galiba. GOODGİRLS. Ay inanamıyorum. Evet. Böyle çok tatlış bir diziyle de bitirmek istedim. Benim sizin için seçtiğim ve umarım sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm diziler bunlar. Ama ben gerçekten beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu arada beğenmek demişken Videomu beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Not the flame, baby, don't key, like that.